Merhabalar hepinize. Uzun bir aradan sonra tekrar karşınızdayız. Neden uzun bir ara oldu? Bir deprem felaketi yaşadık. Deprem felaketi nedeniyle o hafta ne bizim piyasayı konuşacak durumumuz vardı, ne yatırımcıların bu ortamda parayla, borsayla, dövizle, altınla ilgilenecek hali vardı. O nedenle bunları konuşmak açıkçası istemedik. O nedenle de geçen hafta sonunda olması gereken yayınımızı yapmamıştık. Ben tekrar bu deprem felaketi nedeniyle hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı, yaralılara da acil şifalar diliyorum. Bugün itibariyle piyasalar açıldı. 5 günlük aradan sonra 5 iş günü kapanmıştı. Tabii deprem sonrası, 6 Şubat'taki deprem sonrası piyasayı açmak ne kadar doğruydu? Çok tartışılır. Bana göre büyük hataydı. 99 depreminden sonra nasıl piyasalar uzunca bir zaman işte 7-8 gün kapalı kaldıysa bizim piyasada da en azından kapalı kalması gerekiyordu deprem sonrası. Yani olayın boyutuna bakarsın. Eğer çok önemli bir şey yoksa, çünkü zaten pazartesi sabaha karşı deprem olmuştu. Çok önemli bir şey yoksa ertesi gün işleme de açabilirsin. Yani bu kural koyucuların elinde zaten. Ama bizde pazartesi ve salı işlemler yapıldı. Piyasa sert geri geldi. Çarşamba günü tekrar piyasada sert satışlar olunca o günkü işlemler iptal edilerek bunun ne kadar doğru olduğu açıkçası tartışılır. Bana göre tekrar söylediğim gibi hataydı. Tabii bu süreçte dün itibariyle, özellikle 14 Şubat günü itibariyle önemli kararlar alındı. Piyasadaki sert geri çekilme nedeniyle bu kararların piyasa açıldığında bugün itibariyle, sabah itibariyle etkili olduğunu görüyoruz. Piyasa üzerindeki olumlu etkilerini görüyoruz. Neydi bunlar? Kısaca hatırlayacak olursak. Öncelikle varlık fonu, fiyat istikrarı fonu aracılığıyla hisse alımı gerçekleştirecek. Tabii bunu bir süresi yok. Hangi hisselerde bu işlemler yapılacak? Bununla ilgili herhangi bir bilgi yok. Ama bunun piyasaya olumlu bir etkisini şu an için görüyoruz. Bunun yanında şirketlerin geri alım programları açıklandı. Şirketlerin geri alım programları için işte vergi muafiyeti getirildi şirketlere. %15'lik bir stopaj avantajı var. Fiyatlar da zaten uygun yere gelmişti. Şirketler açısından bu hisseleri almak da zaten uygun. Burada bu geri alım kararları şirketlerin ardı ardına geliyor. 2 gündür aşağı yukarı herhalde bir 40'ın üzerinde şirket, 40-50 civarında şirketten geri alım programı kararı geldi. Toplam rakamsal büyüklükte 20 milyar lirayı geçti. İşte en fazla Türk Hava Yolları'nda böyle bir açıklama yapıldı. 9 milyar TL'lik bir geri alım programı açıklamıştı Türk Hava Yolları. İş Bankası 3 milyar liralık, Halk Bankası 2,2 milyar liralık, Vakıfbank 1 milyar liralık, Ereğli yine 2 milyar liralık, Sasa 500 milyon liralık, Türkiye Sigorta 600 milyon liralık bir geri alım programı açıkladı. Tabii bunlar bu geri alım programlarının hem bu hisseler üzerinde hem de diğer geri alım programı açıklayan şirketlerle birlikte genel piyasa üzerinde olumlu etkilerini görüyoruz. BDDK bu konuda yardımcı olmak için, bankaların geri alımlarına yardımcı olmak için bazı düzenlemeler yaptı. Yine bu geri alımlarda genel kurul şartı vardı. Genel kurul şartını da kaldırdılar. Yani genel kurul kararı gerekiyordu geri alım programını açıklayabilmek için, geri alım yapabilmek için. Artık sadece yönetim kurulu kararıyla bu işlemler yapılabilecek. Bunlar olumluydu.
Ama en fazla etkili olan ve kısa sürede etkili olabilecek olan aslında BES desteği. BES desteğinde de şöyle bir durum söz konusu. Bireysel emeklilik sisteminde siz bireysel emeklilik sistemine dahil olduğunuzda devlet katkısı fon portföyünü değiştiremiyorsunuz ya da ona müdahil olamıyorsunuz. Devlet katkısı fon portföyünün değerlendirildiği bir fon var. Burada Borsa İstanbul hisse senetlerinde buradaki pay %10 idi. Burada %30'a yükseltildi. Yani %20'lik oran borsadan hisse alınacağı anlamı çıkabilir. Bu borsayı alım yönünde destekleyecek bir eylem. Aşağı yukarı bu bireysel emekliliğin devlet katkısı fon portföylerinde aşağı yukarı 50 milyar TL'lik bir birikim var. Şimdi bu 50 milyar TL'lik birikimin 5,5-6 milyar civarında hisse senedi vardı. Burada bu hisse senetleri de aşağı yukarı bir 9-10 milyar TL'lik daha hisse senedi alınacağı buradan kabaca bir hesapla ortaya çıkıyor. Bir de buna süre koydular. 10 günlük süre içinde bu yapılacak. Yani 10 gün içinde aşağı yukarı 10 milyar TL'lik bireysel emeklilik devlet katkısı portföylerinde hisse senedi alınacak. Bunun piyasalar üzerinde kısa vadede bir etkisi olabilir. Ama diğer bu varlık fonunun alımıdır, şirketlerin geri alımıdır. Bunlar hemen bugün olduğunu düşünmemek lazım. Bu önümüzdeki sürede olacak. Bugün itibariyle baktığımızda endeks 4950'lere geldi. 4950'nin üzerine gidemiyor çünkü hisselerin hemen hemen tamamı tavan fiyatlara yakın seviyede ya da tavan fiyatlardan işlem görüyor. Tabii bu biraz bu haberlerin etkisiyle piyasada işte normal yatırımcıların gönderdiği alımlarla yapılan işlemler gibi görünüyor. Dediğim gibi henüz şirketler geri alıma başlamadı. Belki varlık fonu hiç işlem yapmadı bugün. Bilemiyoruz bunları tabii. Ama bu kararların en azından önümüzdeki dönem için olumlu bir etkisini ilk günden görmüş olduk. Şimdi bu ne kadar sürer? Buna bakmak lazım. Bu BES desteği az önce de söylediğim gibi süreli bir olay. 10 gün içinde bu BES portföylerinin artırılması gerekiyor. Birincisi bu. Yani burada bir 10 günlük bunların alımları olacak. Ama diğerleri için birkaç gün daha olumlu seyir devam edebilir. Ben diğer günlerde bu şekilde bugün olduğu gibi %10'luk bir yükseliş olmayabilir diye düşünüyorum. Ama %5 olur, %6 olur, %7'lik yükselişler olur, realizasyonlar olabilir. Ama bir süre daha yukarıya doğru gider. Nereye kadar? Endekste benim beklentim bir 5500'lere doğru bu alımlarla birlikte hareket olabileceği yönünde. Şu anda 4950'lerde olduğunu düşünürseniz aşağı yukarı %10'un biraz daha üzerinde bir hareket söz konusu olabilir gibi görünüyor. %10 civarında bir hareket olabilir gibi görünüyor. Tabii piyasada bundan sonrası için riskler oluşmaya başladı. Özellikle deprem sonrası şöyle riskler oluşmaya başladı. Biz hep daha önceki yorumlarımızda yayınları izleyenler şunu görecektir. Seçim öncesi piyasanın, özellikle borsanın destekleneceği bir gösterge olarak yukarıya doğru hareket edeceği, işte 6000-6100 seviyelerine doğru gelebileceği şeklinde yorumlar yapıyorduk. Şimdi deprem sonrası özellikle hem yapılan harcamalar, yapılacak olan harcamalar ekonomi üzerinde bir ağırlık oluşturacak, bir yük oluşturacak. Şimdi bunun ne kadar olduğu daha henüz fotoğraf çekilmiş değil. O nedenle hani bununla ilgili bir öngörüde bulunmak, bir şeyler söylemek, ekonomiyle ilgili rakamlar üzerinden konuşmak şu aşamada çok doğru ve mantıklı olmaz diye düşünüyorum. Önümüzdeki dönem seçimlerle ilgili önemli bir risk var. Bana göre piyasayı etkileyebilecek en önemli risklerden bir tanesi bu.
Neden? Piyasada son dönemde sert hareketler oluyordu. Hep diyorduk ki bu sert hareketler piyasanın sığlığından kaynaklı. Piyasanın sığ olmasının nedeni de yabancı yok. Yabancı işte seçim öncesi ve seçim sonrası piyasaya hızlı bir şekilde giriş yapabilir beklentimiz vardı. Daha önceki yayınlarda ifade ettiğimiz gibi. Burada seçim sonrası ekonomi politikalarının yabancı için önemli olduğunu hep bahsediyorduk. Şimdi seçimler bir belirsizlik de piyasa için ama bu belirsizlik ortamı şimdi daha belirsiz hale geldi. Neden? İşte seçimlerin ertelenebileceğine dair haberler, açıklamalar var. Bu tarz haberlerin piyasa üzerinde büyük olumsuzluklar yaratabileceği düşüncesindeyim ben. Şu an için gündemimizde o yok. Ama birkaç gün içinde, en azından önümüzdeki dönemde artık gündemimize yavaş yavaş bu da gelmeye başlayacak. Eğer seçimler ertelenirse herhangi bir sebeple bunun piyasalar üzerinde bir olumsuzluğu olabilir. Yine az önce söylediğim gibi piyasanın çok sığ olduğunu, geçtiğimiz son 15-20 günde hatta bir aylık periyotta ne kadar sert hareketler olduğunu, en ufak bir olumsuz harekette nasıl kısa süre içinde sert düşüşlerin yaşanabildiğini hep gördük. Yani piyasada bundan sonraki dönemde olumsuzluklar çok sert fiyatlanabilir. Dolayısıyla hareketler, yukarı hareketler aslında karlı olunan pozisyonlar için bir miktar satış fırsatı olarak da değerlendirilebilir. Özellikle kredili falan mal alınıyorsa bu dönemde kesinlikle onların azaltılması, düşürülmesi, kaldıraçlı işlem ve kredili işlemlerin bu süreçte hiç yapılmaması düşüncesindeyim. Bunu daha önce de zaten dile getiriyordum ben. Ama bundan sonraki süreçte bu daha da önemli hale geldi. Hatta portföyünüzün işte belli bir kısmıyla hisse senedinde pozisyon alarak pozisyonları taşımak daha doğru olacaktır diye düşünüyorum yatırımcı açısından. Geçtiğimizde şunu gördük. Piyasanın işte deprem sonrası ilk gün hani çok fazla bir düşüş yoktu ama ikinci gün %9 düşmesi. Çarşamba günü yani iptal edilen gün 2-3 dakika içinde direkt %7 düşüşler yapması. Sadece 3 milyar TL ile %7 düşüşün olması piyasadaki kırılganlığı gösteriyor aslında. Son dönemdeki kırılganlığı gösteriyor. Az önce söylemiş olduğum o uyarılar da bu nedenle. Yani piyasa sığ olduğu için bu kırılganlık da devam ettiği için önümüzdeki süreçte çok dikkatli olmak lazım bence. Yani ben daha önceki yorumlarımda söylemiş olduğum seçim öncesi piyasayı yukarı götürecekler, piyasa yukarıya gider söylemlerimin bir miktar değiştirmek durumunda kalıyorum. Bu deprem nedeniyle, işte hem deprem hem de deprem sonrası seçimin ertelenme ihtimali nedeniyle. Yani dikkatli işlem yapmamız gereken bir süreçte olduğumuzu söylemek yanlış olmayacak. Genel olarak bakıldığında piyasayla ilgili, Borsa İstanbul'la ilgili söyleyeceklerim bunlar. Altın tarafına bakalım. Altınla ilgili de çok soru geliyor. Bizim piyasa kapalı iken Amerika'da Ocak ayı enflasyonları açıklandı. Daha önce Aralık ayında yıllık %6,5 bir enflasyon oranı vardı Amerika'da. Beklentiler 6,2 idi ama 6,4 geldi. Yani geçen aya göre yıllık enflasyon düşmüş olmasına rağmen beklentilerin bir miktar üzerinde gelmiş olması Amerika tarafında hem faizlerde bir miktar yukarı hareket oluşturdu hem de dolar varlıklarını aslında güçlendirdi. Bu da altını baskılıyor. Altında ons tarafında hızlı şekilde geri çekilmeyi gördük. Ben bu geri çekilmenin yine kalıcı olmayacağını, altında yukarı yönlü hareketlerin olabileceğini, altındaki bu düşüşlerin hem ons altında hem de gram altındaki bu geri çekilmelerin alım fırsatı olarak değerlendirilmesi gerektiği düşüncesindeyim. Özellikle döviz tarafına da bir şeyler söylemek lazım. İşte döviz deprem oldu ülkede, işte neredeyse 40 bine yakın vatandaşımızı kaybettik. Bir sürü yaralı var. Ülke ekonomisi üzerinde çok ciddi bir yük getiren olay ama kur tarafında çok hareket yok. Yani hala baskılanmaya devam ediyor ama bu baskılanma yani bir yerlerde kontrolden çıkabilir. Kontrolden çıkarsa işte ne olur? O zaman dolar tarafında 23-24'leri görür müyüz? 23-24'lere giderse örneğin kur korumalı mevduat gibi bir risk var. Oradaki o yük hazinenin üstüne tekrar binecek. Yani bunlar gibi belirsizlikler var. O yüzden ben dolar tarafında yani geri çekilme beklemiyorum. Yukarı ihtimal biraz daha fazlalaştı gibi. Altına bağlayacak olursak ons tarafındaki yukarı hareketle birlikte ve dolar TL'de hafif hafif de olsa yukarı hareketlerin ki bugün gün içinde 19.30'a kadar gidip gelen bir dolar TL vardı. Bu tarz hareketlerin önümüzdeki dönemde olabileceğini, o nedenle gram altın tarafında da yukarı hareketlerin devamının beklenmesi gerektiği düşüncesindeyim. Kısaca hem altın hem dolar hem de Borsa İstanbul üzerindeki düşüncelerimi bu şekilde paylaştım sizinle. Hepinize sağlıklı ve güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.